Dram türündeki etkileyici hikayesiyle izleyicileri ekrana kilitleyen, Gold Film imzalı Kızıl Goncalar dizisi, güçlü oyuncu kadrosu ve çarpıcı senaryosuyla büyük ilgi topluyor. Ancak dizinin sadece ekran önündeki hikayesi değil, oyuncuların gerçek dünyadaki ilişkileri de merak konusu. Bu videoda dizinin yıldızlarının özel hayatlarındaki aşklarını ve birlikte oldukları isimleri keşfedeceğiz. Kim kiminle birlikte? İşte tüm detaylar. Özcan Deniz on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara'da doğmuş, aslen Ağrılı Kürt kökenli bir sanatçıdır. Müzik kariyerine bin dokuz yüz seksen beşte Aydın'da başladı ve kısa sürede tanınan bir orkestra solisti oldu. İstanbul'a geldikten sonra Meleğim ve Beyaz Kelebeğim gibi albümleriyle büyük çıkış yakaladı. Oyunculuk kariyerinde ise Asmalı Konak, Haziran Gecesi ve Samanyolu gibi başarılı dizilerde rol aldı. Özel hayatında bin dokuz yüz doksan ikide Handan Deniz ile evlenip iki bin üçte boşandı. iki bin on sekizde Feyza Aktan ile evlenip Kuzey adında bir oğlu oldu, ancak iki bin on dokuzda yollarını ayırdılar. iki bin yirmi üçte İranlı moda tasarımcısı Samar Dadgar ile evlendi. Özcan Deniz, hem müzik hem de oyunculuk kariyerinde başarılı projelere imza atmaya devam ediyor. Özgü Namal yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde İstanbul'da doğdu. Oyunculuk eğitimini Kadıköy Halk Eğitim Merkezi ve Müjdat Gezen Tiyatrosu'nda aldı, ardından İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. Kariyerine tiyatroda başlayan Namal, iki bin üç iki bin beş yıllarında Kurtlar Vadisi dizisinde Elif Eylül karakteriyle tanındı. Ardından Hanımın Çiftliği gibi projelerle büyük çıkış yaptı. Özgü Namal, iki bin on dörtte Ahmet Serdar Oral ile evlendi ve iki çocuk sahibi oldu. Eşini iki bin yirmide kaybetmesinin ardından uzun bir süre ekranlardan uzak kaldı. iki bin yirmi üç yılında ise Kızıl Goncalar dizisinde Meryem Tezel karakteriyle geri döndü. Erkan Avcı, Ocak bin dokuz yüz seksen ikide Diyarbakır'da doğan Erkan Avcı, Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro ve Oyunculuk bölümünden mezun oldu. Oyunculuk kariyerine iki bin altıda Köprü dizisiyle başladı ve Karadayı dizisindeki Barut Necdet rolüyle büyük bir çıkış yaptı. Zenne filmindeki performansıyla Altın Portakal En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu ödülünü kazandı. Son olarak Kızıl Goncalar dizisinde Sadi Hüdayi karakterini canlandırıyor. Bekar olan Avcı, aşkı bir nevi kimya olarak tanımlıyor ve evlenmeyi, hayatında bir yol arkadaşı olmasını çok istediğini belirtiyor.
Mert Turak yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz seksende İzmir'de doğdu. Tiyatro eğitimini İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda tamamladı ve iki bin üç yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrolarına katıldı. Mucize Aşk filmindeki Aziz karakteriyle büyük beğeni topladı. iki bin yirmi yılında Mimar Birgül Kurtçu ile evlendi, ancak üç yıl sonra geçimsizlik nedeniyle boşandılar. Şu anda Kızıl Goncalar dizisinde yer alan Turak, aynı dizide Melis Çınar ile aşk yaşamaya başladı. Selen Öztürk, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz seksende İzmir'de doğdu. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan iki bin dört yılında mezun oldu ve çeşitli tiyatro topluluklarında sahne aldı. Muhteşem Yüzyıl, Benim Adım Gültepe, Payitaht Abdülhamid gibi dizilerde rol aldı. Ayrıca Çiçero ve Naim Süleymanoğlu gibi filmlerde de yer aldı. Tiyatroda birçok ödül kazanan Öztürk, son olarak Çocukluk dizisinde Gülay karakterini canlandırmaktadır. Sinan Tuzcu ile bir dönem ilişkisi olan Öztürk, kısa süre önce bu ilişkisini sonlandırmıştır. Şerif Erol sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış üçte İzmir'de doğdu. Boğaziçi Üniversitesi'nde eğitim aldıktan sonra tiyatroya yöneldi ve çeşitli tiyatro topluluklarında yer aldı. iki bin yılından itibaren Bir İstanbul Masalı, Hırsız Polis ve Bıçak Sırtı gibi dizilerin senaristliğini üstlendi. Ayrıca iki bin on yedi iki bin yirmi yılları arasında Kadın dizisinde Terzi Enver rolüyle büyük beğeni topladı. Şerif Erol'un şu anki durumuyla ilgili kesin bir bilgi bulunmamakla birlikte, bilinenlere göre evli olmadığı ve şu anda bekar olduğu söylenmektedir. Tolga Tekin, on dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte Ankara'da doğmuş ve Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Kariyerine Adana Devlet Tiyatrosu'nda başlamış ve birçok ödül kazanmıştır. iki bin sekizde televizyona adım atarak Bizim Evin Halleri dizisiyle büyük çıkış yapmıştır. Ardından Kapalı Çarşı, Muhteşem Yüzyıl, Paramparça gibi dizilerde rol almıştır. Son olarak Kızıl Goncalar dizisinde Vahit karakterine hayat vermiştir. iki bin on üçte oyuncu Zeynep Koltuk ile evlenmiş, ancak iki bin on dörtte boşanmıştır. Duygu Sarışın, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz seksen yedide İzmir'de doğmuş, dokuz Eylül Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. İnadına Yaşamak, Güneşi Beklerken, İçeride ve Ufak Tefek Cinayetler gibi dizilerde rol almış, şu anda Kızıl Goncalar dizisinde Hande Alkanlı karakterini canlandırmaktadır. Çağatay Ulusoy'la yedi yıl süren ilişkisini sonlandırdıktan sonra, Koç Üniversitesi ödül töreninde Profesör Doktor Mete Atatüre ile birlikte görüntülenmiş ve ikilinin Instagram'da birbirlerini takip etmesi, yeni bir ilişki yaşadıkları yönünde iddialara yol açmıştır.
Tuğrul Tülek. Tuğrul Tülek, bin dokuz yüz doksan dokuzda Uludağ Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun olduktan sonra oyunculuğa başladı. Anadolu Üniversitesi Tiyatro bölümünde ikinci lisans eğitimini tamamlayıp Polonya'da oyunculuk eğitimi aldı. Kürklü Merkür oyunundaki performansıyla Afife Tiyatro Ödülleri'nde aday gösterildi ve iki kişilik yaz oyunuyla en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Tuğrul Tülek, Ezgi Çelik ile ilişki yaşamaktadır. Mert Yazıcıoğlu on Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'da doğdu. İlk, orta ve lise eğitimini İstanbul'da tamamladıktan sonra İstanbul Aydın Üniversitesi İşletme Bölümüne kaydoldu. Ancak oyunculuk kariyerine yönelmek isteyen Yazıcıoğlu, işletme bölümünü yarıda bırakarak oyunculuk eğitimi almaya başladı. Bir arkadaşının dizi setine gitmesiyle oyunculukla ilk adımını attı. Dedemin İnsanları filminde küçük bir rol aldıktan sonra Kayıp Şehir dizisiyle ekranlarda görünmeye başladı. Ardından Karagül'de Baran Şanverdi rolünü üstlendi ve birçok projede yer aldı. iki bin yirmi üçte Kızıl Goncalar dizisinde Cüneyt Güneş karakterini canlandırmaktadır. Başarılı oyuncunun, rapçi Melisa Gülen ile üç ay süren bir ilişkisi olduğu iddia edildi. Çiftin geçen ay ayrıldığı ve bu haberin sosyal medyada geniş yankı uyandırdığı belirtildi. Sitare Akbaş. altı Ekim bin dokuz yüz seksen sekizde İstanbul'da doğan Sitare Akbaş, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Oyunculuk kariyerine beşinci Boyut dizisinde Ayşe karakteriyle başladı ve Akasya Durağı, Sen Çal Kapımı ve Ramo gibi dizilerde tanındı. Özel hayatında Murat Dalkılıç ile bir dönem aşk yaşayan Akbaş, ayrılığın ardından kariyerine odaklanarak hayatına devam etti. Mina Demirtaş iki bin yirmi bir yılında iki filmiyle oyunculuğa başladı. iki bin yirmi ikide Kabahat filmindeki performansıyla Adana Altın Koza Film Festivali'nde Türkan Şoray ödülü kazandı. iki bin yirmi üçte Kızıl Goncalar dizisinde Zeynep Tezel karakteriyle tanındı. Mert Yazıcıoğlu ile aşk dedikodularına konu oldu ancak bu iddiaları yalanladı. Esma Yılmaz. iki bin beş yılında İstanbul'da doğan Esma Yılmaz, Kırgın Çiçekler dizisindeki Büşra rolüyle tanındı. Ardından Bizim Hikaye, Evlilik Hakkında Her Şey ve Kızıl Goncalar gibi dizilerde rol aldı. Şu anda İstanbul'da ailesiyle yaşıyor ve yeni projelerde yer almaya devam ediyor.
Pelin Ermiş. yirmi Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide İzmir'de doğan Pelin Ermiş, Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Vazgeç Gönlüm dizisindeki Zeliha ve Aşk-ı Memnu dizisindeki rolleriyle tanındı. Kendisi gibi oyuncu olan Deva Enes Kulahçı ile ilişki yaşamaktadır. Hazal Türesan. yirmi Temmuz bin dokuz yüz seksen beşte Ankara'da doğan Hazal Türesan, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde tiyatro eğitimi aldı. Oyunculuk kariyerine iki bin sekiz yılında Unutma Beni dizisindeki Azra karakteriyle başladı. Daha sonra Yeniden Başla, Kara Para Aşk, Tatlı İntikam, Fazilet Hanım ve Kızları gibi birçok popüler dizide rol aldı. Hazal Türesan, Atiye, Fatma ve Mucize Doktor dizileriyle geniş kitlelere ulaştı ve Bir Don Juan Öldürmek, Sol Şerit ve Bana Bir Aşk Şarkısı Söyle gibi filmlerde de başarılı performanslar sergiledi. Özel hayatıyla ilgili net bir bilgi bulunmamakla birlikte, bir dönem yazar ve karikatürist Ersin Karabulut ile ilişkisi olduğu iddia edilmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Oyuncuların gerçek hayattaki ilişkilerini öğrenmek sizi şaşırttı mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.